Bugün masamızda bize gönderdiğiniz kaynak üzerinden 20. yüzyılın en karmaşık diplomatik düğümlerinden birini çözmeye çalışacağız. Musul sorunu. Elimizdeki temel rehberse Vladimir Minorsky'nin bu konuda yazdığı eser.
Evet.
Ve Minorsky'nin kim olduğu bu hikayede çok ama çok önemli. Çünkü o konuya Paris'ten veya Londra'dan bakan bir tarihçi değil.
Kesinlikle değil.
Bölgede görev yapmış, dilleri biliyor, olayları bizzat yaşamış bir diplomat. Hatta çalışmasını o kadar objektif tutmak istemiş ki ilk yayınlandığında adını gizleyip sadece baş harflerini kullanmış.
Evet, bu detay Minorsky'nin yaklaşımını çok güzel özetliyor aslında. Onun sayesinde sadece resmi belgelere değil, hani o kulislerde dönen pazarlıklara, tarafların gerçek niyetlerine de daha yakından bakma şansı buluyoruz. Bize olaylar böyle gelişti demekle kalmıyor, neden böyle gelişti sorusunun peşine düşmemizi sağlıyor.
İşte bizim de bu derinlemesine incelemedeki amacımız tam olarak bu. Bir vilayetin kaderi nasıl olur da dev imparatorlukların satranç tahtasında en değerli piyon haline gelir ve bu süreç bugünün dünyasını nasıl şekillendirdi? Gelin Minorsky'nin izinden giderek bu hikayenin katmanlarını tek tek aralayalım.
Bence de başlayalım.
İşe en temelden yani coğrafyadan başlayalım. Çünkü Musul sorunu dediğimizde bile taraflar aslında tam olarak aynı yerden bahsetmiyordu.
Bu çok kritik bir nokta.
Türkiye için mesele tarihsel ve idari bütünlüğü olan eski Osmanlı vilayeti Musul'un geleceğiydi. İngiltere ise konuyu tamamen farklı görüyordu.
Onlar için bu yeni kurdukları Irak Devleti'nin kuzey sınırını çizme meselesiydi sadece. Yani biri evimin bir odasını geri istiyorum derken diğeri arsanıza yeni bir çit çekiyoruz diyordu. Bu iki bakış açısı arasındaki fark aslında bütün tartışmanın temelini oluşturuyor.
Kesinlikle. Peki bölgenin kendisi nasıl bir yer?
O da tek bir coğrafi yapıdan oluşmuyor. Güneyde Mezopotamya'nın o kavurucu sıcaklıktaki düz ovaları var, kuzeye çıktıkça ise sarp, dağlık bir araziye, neredeyse Ermenistan platolarına ulaşıyorsunuz. Dicle, Büyük ve Küçük Zap nehirleri bu topraklara hayat veriyor. Ama aynı zamanda bölgeyi askeri olarak kontrol etmeyi de çok zorlaştırıyor.
Ve işin en ilginçleştiği yere, yani nüfus meselesine geliyoruz. Çünkü bir bölgenin kime ait olduğuna karar verilirken oradaki insanların kim olduğu önemlidir, değil mi?
Olmaz mı? En temel kriterlerden biri.
Ama elimizdeki kaynak o dönemde yapılan Türk ve Irak nüfus sayımları arasında akıl almaz farklar olduğunu gösteriyor. Bir dakika, rakamlar arasındaki fark gerçekten devasa.
Bakın, Türk sayımına göre vilayette yaklaşık 263 bin Kürt, 43 bin Arap ve neredeyse 147 bin Türkmen var.
Evet.
Irak'ın sunduğu sayıma baktığımızda ise Kürtlerin sayısı bir anda 494 bine fırlıyor, Araplar 166 bin oluyor, Türkmenler ise sadece 38 bine düşüyor.
İnanılmaz.
Bu bir yazım hatası olamaz. Yani iki tarafta resmen masada kendi gerçekliğini mi yaratmaya çalışıyordu?
Bu nasıl mümkün olabilir?
Tam olarak öyle. Bu rakamlar demografik birer fotoğraftan çok siyasi birer argüman. Her taraf kendi tezini güçlendirmek için sayıları, hatta tanımları eğip büküyor. Mesela Türkmen kimdir, Kürt kimdir? Bu ayrımlar bile o dönemde çok tartışmalıydı.
Anlıyorum.
Ancak bu propagandaya rağmen her iki sayımın da istemeden kabul ettiği bir gerçek var. Bölgenin yerleşik nüfusunun ezici çoğunluğu Kürt. Fakat 20. yüzyılın başlarında Kürt milliyetçiliği batılı diplomatların henüz tam olarak anlamlandıramadığı, denkleme nasıl dahil edeceklerini bilemedikleri yeni bir olguydu. Üstelik denklemi daha da karmaşıklaştıran başka unsurlar da var. Örneğin Asuri Hristiyanlar. Kaynakta onlardan sıkça bahsediliyor.
Evet, onlar da kilit bir rol oynuyor.
Birinci Dünya Savaşı sırasında Osmanlı'ya karşı ayaklanıp İngilizlerin kontrolündeki Irak'a sığınmışlar ve İngilizlerin de onlarla ilgili bir planı var.
Tampon bölge planı.
Aynen öyle. Onları Türkiye ile Irak arasında tampon bir sınır topluluğu olarak Hakkari sınırına yerleştirmek istiyorlar. Bu plan bile tek başına İngiltere'nin neden sadece Musul'la yetinmeyip sınırı olabildiğince kuzeye itmeye çalıştığını açıklıyor.
Ve tabii ki odadaki fil, petrol. O dönemde bölgenin güneyinde, özellikle Kerkük civarında dünyanın en zengin petrol yataklarından bazılarının olduğu artık biliniyordu. Musul vilayetinin ekonomik hayatı da hep güneye, yani Bağdat'a ve denize açılan Basra Körfezi'ne doğru akıyordu. Ticaret yolları, nehir taşımacılığı hep bu yöndeydi.
Bu da İngiltere'nin en güçlü ekonomik argümanı olmalı.
Tabii ki. Bu bölge zaten bize bakıyor, bizsiz yaşayamaz diyorlardı.
Aklıma takılan bir şey var. Madem bu kadar önemli bir vilayet, bu konu nasıl bir anda sadece Türkiye ile İngiltere arasında bir düelloya dönüştü? Başka aktörler, mesela Fransa, Rusya, onlar yok muydu işin içinde?
Harika bir soru, çünkü hikayenin başlangıcında tam da onlar vardı. Her şey Birinci Dünya Savaşı sırasındaki o meşhur gizli paylaşımlarla başladı. Çoğumuzun bildiği Sykes-Picot Anlaşması'na göre Musul aslında Fransız nüfuz bölgesi olarak tasarlanmıştı.
Fransız mı?
Evet, Fransız. Haritaya bakarsanız Musul'un coğrafi olarak bir takoz gibi durduğunu görürsünüz.
Plan şuydu, bu Fransız takozu güneydeki İngiliz Mezopotamyası ile kuzeydeki Rusya'nın etki alanı arasında bir tampon bölge oluşturacaktı.
Çok mantıklı.
Peki bu plan neden değişti? İşte burada hikayenin ilk dönüm noktalarından birine geliyoruz. Tehdidi ortadan kalktı. Dolayısıyla o Fransız tampon bölgesine de gerek kalmadı.
Anladım. Denge değişti.
İşte tam o anda İngiltere, madem öyle Musul bizim için stratejik olarak çok daha önemli diyerek devreye girdi. Ve Fransız Başbakanı Clemenceau, Musul'u İngilizlere bırakmayı kabul etti.
Peki Clemenceau koca bir vilayeti İngilizlere ne karşılığında bırakıyor? İşte bu meselenin özünü en başından ortaya koyan detay.
Evet, ne karşılığında?
Karşılığında tek bir şey alıyor, Musul petrolünden %25 pay.
Sadece bu.
Bu.
Bu, daha taraflar masaya bile oturmadan sorunun aslında toprak ve insan değil, kaynaklar ve strateji olduğunu yüzümüze vuran o an. Bölgenin kaderi, Paris'te bir otel odasında yapılan bir petrol pazarlığıyla değişiyor. Ve savaş bittiğinde Mondros Mütarekesi imzalandı. Bu bir ateşkes anlaşmasıydı. Anlaşma imzalandığı gün Musul vilayetinin merkezi dahil büyük bir kısmı hala Türk askerlerinin kontrolündeydi.
Hala Türk kontrolünde?
Ama İngilizler anlaşmanın iki maddesini kendilerince yorumladılar. Stratejik noktaların işgaline izin veren 7. madde ve Mezopotamya'daki Türk garnizonlarının teslim olmasını isteyen 16. madde.
Yani İngilizler savaş bittiğinde imzalanan ve aslında ateşkes anlamına gelen bir anlaşmanın maddelerini bölgeyi fiilen işgal etmek için bir bahane olarak kullanıyorlar. Bu hukuki bir kılıf bulma çabası mıydı?
Tamamen öyle. Bu maddeleri gerekçe göstererek anlaşmadan sadece birkaç gün sonra 8 Kasım 1918'de Musul'a girdiler ve işgal ettiler. Bu fiili durum daha sonra Lozan'da ve Milletler Cemiyeti'nde sürekli tartışılacak olan o meşhur status quo'nun yani mevcut durumun ne olduğunu konusundaki anlaşmazlığın da başlangıcı oldu.
Bu status quo anlaşmazlığı aslında iki tarafın da geri adım atmayacağının ilanıydı.
Kesinlikle.
Hal böyle olunca ikili görüşmelerin bir yere varmayacağı anlaşıldı ve konu Lozan Konferansı'na taşındı. Sevr Anlaşması artık yırtılıp atılmıştı ve Türkiye ile Irak arasında resmi bir sınır yoktu.
Evet.
Lozan Anlaşması'nın o kritik üçüncü maddesi bu soruna bir çözüm bulmaya çalıştı.
Evet, o madde şöyle diyordu. Sınır 9 ay içinde Türkiye ve İngiltere arasında dostça bir anlaşmayla belirlenecek. Eğer bu başarılamazsa konu Milletler Cemiyeti Konseyi'ne havale edilecek.
Ayrıca taraflar nihai karar verilene kadar mevcut durumu yani status quo'yu değiştirecek herhangi bir askeri veya başka bir eylemde bulunmamayı taahhüt ettiler.
Peki ama bu status quo'nun ne olduğu konusunda bile anlaşamıyorlarsa nasıl olacaktı? Bu en başından felakete davetiye çıkarmak gibi değil mi?
Aynen öyle.
Türkiye için status quo, Mondros Mütarekesi imzalandığı andaki sınırlardı. Yani Musul'un Türk kontrolünde olduğu durum. İngiltere içinse status quo, sonradan yaptıkları işgalle oluşan fiili durumdu. Bu, çözülmesi imkansız bir kör düğümdü.
Kesinlikle. Ve beklendiği gibi 9 aylık dostane görüşmelerden hiçbir sonuç çıkmadı. Böylece mesele, dönemin bir nevi Birleşmiş Milletleri diyebileceğimiz uluslararası arenaya taşındı. Cenevre'deki Milletler Cemiyeti'ne.
Bu da genç Türkiye Cumhuriyeti için ilk büyük uluslararası diplomatik sınav oluyordu.
Çok büyük bir sınavdı.
Milletler Cemiyeti de hemen bir karar vermek yerine durumu bir de yerinde görelim dedi ve tarafsız olduğu varsayılan üyelerden oluşan bir soruşturma komisyonu kurdu.
Evet, 3 kişilik bir komisyon.
Bu komisyonun üyeleri de ilginç. Bir Macar kontu, bir İsveçli diplomat ve bir Belçikalı albay. Bu arada çatışmalar çıkmasın diye de geçici bir sınır çizgisi belirlediler. İşte o meşhur Brüksel hattı budur.
Bu hat aslında o an için Türkiye adına küçük bir diplomatik başarıydı. Çünkü İngilizlerin Hakkari'nin bir kısmını da içeren taleplerini dışarıda bırakıyor, büyük ölçüde eski vilayet sınırına esas alıyordu. Ama tabii bu sadece geçici bir önlemdi.
Asıl önemli olan rapordu.
Kesinlikle asıl önemli olan komisyonun bölgeye gidip hazırlayacağı rapordu.
Tam da komisyon bölgede çalışmalarını yürütürken 1925'in başlarında Türkiye'de her şeyi değiştirebilecek bir olay patlak verdi. Şeyh Said isyanı.
Ah evet, zamanlama gerçekten manidar.
Güneydoğu Anadolu'da başlayan bu büyük isyanın zamanlaması inanılmaz. Türkiye bütün askeri ve siyasi enerjisini bu isyanı bastırmaya harcamak zorunda kalırken Musul meselesindeki diplomatik gücü ve pazarlık payı ne kadar zayıfladı? Bu, bugün bile tarihçilerin tartıştığı en kritik sorulardan biri.
İsyanın doğrudan bir etkisi olup olmadığını kanıtlamak zor, ancak dolaylı etkileri olduğu kesin. Türkiye'nin bölgede istikrarı biz sağlarız tezi, kendi sınırları içinde bu kadar büyük bir isyan çıkmışken zayıfladı. Ve aylar sonra komisyon raporunu yayınladığında ortaya o kadar karmaşık, o kadar çelişkili bir tablo çıktı ki, her iki tarafta rapordan kendi işine yarayan kısımları cımbızla çekebilirdi.
Evet, o rapor gerçekten inanılmaz. Adeta bir bilmece gibi. Bir yandan diyor ki, hukuki açıdan bakıldığında Türkiye egemenlik haklarından resmi olarak feragat etmediği sürece Musul vilayeti yasal olarak hala Türkiye'ye aittir.
Bu çok net bir ifade. Coğrafi açılardan ise bölgenin Irak'a bağlanması daha mantıklıdır. Çünkü Musul'un ticareti, yolları, nehirleri hep güneye, Bağdat'a akar. Bu da İngiltere'nin tezini destekliyor.
Sonra da en can alıcı noktaya geliyor.
Evet, sonra etnik yapıya geliyor ve belki de en çarpıcı tespiti yapıyor. Eğer karar sadece nüfusun isteklerine göre verilecek olsaydı, çoğunluk Kürt olduğu için bağımsız bir Kürt devleti kurulması gerekirdi.
Yani komisyon diyor ki, hukuken Türkiye'nin, ekonomik olarak Irak'ın, etnik olarak da bağımsız bir Kürdistan'ın hakkı. Bu bir çözüm raporu değil, adeta sorunu üçe bölmek. Peki halkın isteği ne yönde? Komisyon bu konuda ne bulmuş?
Orada da ilginç bir sonuca varıyorlar. Diyorlar ki, bölgedeki insanların çoğu büyük bir devletin koruması altında olmak istiyor. Eğer İngiliz manda yönetimi kısa sürede bitecekse, daha istikrarlı bir yapı olarak gördükleri Türkiye'ye yeniden katılmayı tercih ediyorlar. Bu, bölge halkının önceliğinin kimlikten çok güvenlik ve istikrarı olduğunu gösteriyor.
Bu manda meselesini biraz açalım. Yani bu Milletler Cemiyeti'nin onayıyla büyük bir gücün kendini yönetmeye henüz hazır olmadığı düşünülen bir bölgeyi tabiri caizse vasiliğini yaparak yönetmesi demek.
Aynen öyle. Ve komisyon tüm bu çelişkili bulguları birleştirip en kritik önerisini yapıyor. Şartlı bir formül sunuyorlar. Diyorlar ki, Musul vilayeti Irak'a verilmelidir ancak ve ancak bir şartla: İngiltere bölgede istikrarı sağlamak için manda yönetimini en az 25 yıl daha uzatmayı taahhüt etmelidir.
Yani bir şart koşuyorlar.
Evet. Eğer İngiltere bu sorumluluğu almazsa bölgenin daha istikrarlı bir yapı olan Türkiye'de kalması daha yararlı olur. Bu aslında İngiltere taşın altına elini koyacaksa Musul'u alsın, yoksa hiç bu işe karışmasın, Türkiye'de kalsın demekti.
Ve bu koşul nihai kararında anahtarı oldu.
Kesinlikle.
Komisyon raporundan sonra top tekrar Milletler Cemiyeti Konseyi'ne döndü. Ama hala temel bir hukuki sorun vardı. Konseyin vereceği karar taraflar için sadece bir tavsiye mi olacaktı, yoksa herkesi bağlayan nihai bir hakem kararı mı?
En temel tartışma buydu.
Türkiye bunun bir tavsiye olduğunu, İngiltere ise hakem kararı olması gerektiğini savunuyordu. Konsey de bu düğümü çözmek için topu Lahey'deki Uluslararası Adalet Divanı'na attı.
Divan'ın cevabı çok net geldi. Dediler ki, hayır, bu bir tavsiye değil, Lozan'daki o üçüncü maddeye göre konsey ne karar verirse versin, bu bir hakem kararıdır ve iki taraf için de bağlayıcıdır.
Üstelik bir detay daha eklediler, karar oy birliğiyle alınmalıydı ama davanın tarafları olan Türkiye ve İngiltere'nin oyları bu oy birliği hesabına katılmayacaktı.
Bu yorum Türkiye'nin tezine tamamen aykırıydı. Çünkü Türkiye, kendi rızası olmadan toprağının bir parçasının alınamayacağını savunuyordu.
Tabii ki.
Türkiye bu yoruma doğal olarak şiddetle karşı çıktı ve kendisini bu kararla bağlı saymayacağını ilan etti. Konseyin arabuluculuk rolünden çıkıp bir anda hem savcı hem de yargıç rolüne büründüğünü savundu.
Ama konsey divanın görüşünü benimsedi ve yoluna devam etti. Ve sonuçta soruşturma komisyonunun o şartlı tavsiyesini olduğu gibi kabul etti. Musul, Brüksel hattı esas alınarak Irak'a bırakıldı.
Ama o kritik koşul hala geçerliydi, değil mi?
Evet, o kritik koşu hala geçerliydi. İngiltere'nin komisyonun önerdiği 25 yıllık yeni manda anlaşmasını 6 ay içinde konseye sunması gerekiyordu. İngiltere bu taahhüdü hemen yerine getireceğini açıkladı ve böylece Musul'un kaderi en azından uluslararası hukuk açısından belirlenmiş oldu.
Peki bu karar İngiltere'de güllerle mi karşılandı? Sonuçta istediklerini almışlardı ama kaynakta anlatıldığına göre orada da ciddi bir fırtına kopmuş.
Hem de nasıl? İngiliz parlamentosundaki tartışmalar, Minorsky'nin aktardığına göre çok hararetli. Muhalefet, yani Liberaller ve İşçi Partisi, hükümeti yerden yere vuruyor.
Temel eleştirileri neydi?
Temel argümanları şu: bizi anavatanımızdan yüzlerce mil uzakta, savunması neredeyse imkansız, dağlık bir sınıra 25 yıl boyunca mahkum ediyorsunuz. Bunun maliyeti ne olacak? Oraya göndereceğimiz askerlerin başına bir şey gelirse hesabını kim verecek diye soruyorlar.
Petrol meselesi de gündeme geliyor tabii ki.
Olmaz mı? Hatta bir milletvekili, eski Başbakan Lloyd George'un "Musul zengin petrol yataklarına sahiptir" sözünü hatırlatarak bütün bu tantana petrol şirketlerinin çıkarı için mi diye açıkça soruyor.
Hükümetin cevabı ne oluyor?
Hükümet ise kendini savunmak zorunda kalıyor. Başbakan Baldwin ve Sömürgeler Bakanı Emery bunun bir petrol meselesi değil, bir onur meselesi olduğunu iddia ediyor. Araplara verilmiş sözlerimiz var, Milletler Cemiyeti'nin prestijini korumalıyız diyorlar. Yani bu karar İngilizler için bile kolay yutulur bir lokma değildi. Ciddi bir mali ve askeri taahhüdün altına giriyorlardı ve kamuoyunu buna ikna etmeleri gerekiyordu.
Sonuç olarak elinizdeki bu kaynak üzerinden yaptığımız bu yolculuk bize gösteriyor ki Musul sorunu asla sadece bir toprak anlaşmazlığı değildi.
Kesinlikle değildi.
Bu içinde etnik kimliklerin geleceği, petrol gibi stratejik kaynakların kontrolü, çöken bir imparatorluğun mirası ve yeni kurulan devletlerin doğum sancılarının olduğu çok bilinmeyenli bir denklemdi.
Hukuk, etnik yapı, ekonomi ve büyük güçlerin stratejisi hepsi aynı potada erimişti.
Ve soruşturma komisyonunun o çelişkili raporu bile aslında bu karmaşıklığın en dürüst yansımasıydı.
Aynen öyle.
Bir yandan Türkiye'nin tarihsel ve hukuki egemenliğini teslim ederken, diğer yandan Irak'ın ekonomik geleceği ve Kürtlerin kimlik arayışı arasında bir denge kurmaya çalışıyordu. Nihai kararın şartlı olması da bu yüzden. Kimse net bir çözüm üretemiyordu, sadece sorumluluğu belirli koşullar altında bir tarafa yüklüyordu.
Bu derinlemesine incelemenin sonunda üzerinde düşünmeniz için size bir soru bırakmak istiyoruz.
Şunu düşünmekte fayda var. Soruşturma Komisyonu, eğer İngiltere 25 yıllık ağır bir sorumluluk almazsa, bölgenin Türkiye'de kalmasının daha istikrarlı olacağını söylemişti. Milletler Cemiyeti'nin bu şartlı kararı, yani bir bölgenin kaderini yerel dinamiklere değil de büyük bir gücün taahhüdüne bağlaması, acaba o coğrafyanın sonraki 10 yıllarda yaşayacağı bitmek bilmeyen istikrarsızlıkların ve çatışmaların tohumlarını farkında olmadan ekmiş olabilir mi? Bir bölgenin kaderi büyük güçlerin stratejik çıkarlarına göre belirlendiğinde barış ne kadar kalıcı olabilir?